Allah Allah. Bunların hepsi uyuyor ya. Ben niye uyandım sabah sabah, hiç uyanmazdım. Leş gibi erkek kokuyor bu oda ya. Ee, sen miydin kız? Benim benim hiç korkma.
Korkma diyene bak ayol. Bembeyaz oldu, rengi ruhsarı kaydı. Ne yapıyorsun sen? Sabah hiç burada olmazsın ki.
Bilmem. Rüyamda seni gördüm ondan oldu herhalde.
Aa, beni mi gördün? Ne yapıyorduk lan rüyanda?
Bana sorma. Yastığa yorgana sor.
Ay onlara soracağım tabii. Şurada odalarımızın arasında iki metre var. Gece uyudun mu diye mesaj atıyoruz birbirimize. Yastığa soracağım, yorgana soracağım tabii.
Bana bak. Bazı ben kırk yılda bir erken kalkmışım. Acaba kahvaltı mı hazırlasak?
Vallahi bence süper bir fikir ama mutfakta hiçbir şeyimiz yok diye biliyorum ben.
O zaman ben gideyim alışveriş yapayım. Bir de sen bana geçen de bir tatlı yaptıydın bir keresinde. Neydi onun adı?
Triliçe.
O zaman triliçem benim.
Vallahi bence senin gibi bir tatlıya tatlı yapmaya hiç gerek yok ama yapacağım tabii. Sen istediğin için yapacağım tabii.
O zaman hadi ben alışveriş yapmaya gideyim. Sen de yukarıdaki hazırlıklara başla, olur mu?
O zaman ben mutfağa çıkayım da hazırlayayım o zaman.
Hadi çık da ben bakayım buradan sana.
Ceo. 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 Pişt. Ceo.
Derya.
<laughs> Derya'yı görüyor rüyanda. Ben de Kandemir'i gördüm. E, Ceo, özelse ben çıkayım mı?
Ya Maşuka gitti ya. Ne yapıyorsun be? Şu rüyanın en güzel yerinde.
Ya e, ev işi ne oldu? Yengem yanında konuşamadım. Tuttun mu?
Ya Maşuka bunun için mi uyandırdın beni? Uyanınca sorarsın ya hadi.
Ya merak ettim diyorum sana.
Ya ne bileyim Derya pek öyle şey görünmüyor yani. İstekli görünmedi. Ben de zaten kendim için tuttuğumu söyledim.
İşte kadın kendini ağırdan satar. Aferin Derya.
Maşuka acaba biraz sen de mi kendini ağırdan satsan? Belki sen de aferin alırsın ha.
Ben zaten ağırım. Kendimi niye ağırdan satayım yani? <laughs> Bendeki libidoyla elli tane kaplan kadını yaratırsın.
Ya Maşuka hadi git Allah aşkına git birini başka bir yere bağışla ne olursun. Hadi bak. Şişt. Anneme söylemedin değil mi kız?
Tabii ki no I didn't. Ama bence yakında öğrenebilir. Bence bir çıplatsana yengemi. Yani de ki evden çıkmak istiyorum, özgürlüğümü yaşamak istiyorum de.
Ceyhun. Ceyhun annem. Ay uyandım. Ay uyandım Karabasan. Ay geliyorum Ceyhun. Ay uykuya yenik düştüm. Ay ay. Ceyhun. Ne oldu anne? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yeltek fikirlerini paylaşıyorsun acaba yine Ceyhun'la? Ne özgürlüğümüş özgürlük ne be?
Söyleyeyim mi?
Şey anne, anne e, özgürlük bildirgesi var ya Amerikan İç Savaşı Lincoln'un.
Maşuka ne yapıyorsun sen burada?
Kandemir'i gördüm rüyamda, Ceyo'ya anlatmak istedim.
Kız niye pis pis rüyalarını anlatıyorsun sen benim Ceyhun'uma? Niye çocuğumun aklını fikrini zihnini bulandırıyorsun sen?
Sana anlatırsam terlik fırlatıyorum benim popuşime.
Anne, anne şey zaten artık Maşuka hiç öyle rüyalar görmüyor. Gayet üsturuplu otosansürü de öğrenmiş. Değil mi Maşuka? Üf ya sabah sabah ne kafam açıldı. Ah.
Oğlum, annem günaydın. Anneciğim. Oh, oh tontişim, oh tontişim.
Ben de bir gideyim maskemi yapayım.
Yap, sen maskeni yap. Ben senin kolunu bacağını kıracağım, saçlarını yolacağım yemin ederim. Ben görüyorum senin gözünde fingir fingir bir şeyler fingir diyor. Benden kaçmaz Maşuka, kaçmaz.
Finger, finger, finger. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?